Merhabalar. Bugün 16 Temmuz 2025. Bugünün konusu Trabzonspor'da 2020 yılından bu yana devam eden ve hala da çözüme kavuşulmayan orta saha sorunu, 8 numara problemi ve yine transfer gündemine yer alan Saul hakkında da yine yeni edindiğim birkaç bilgi vermek istiyorum. Oyuncunun verileri hakkında birkaç bilgi. Öncelikle Trabzonspor Arjantinli orta saha oyuncusu Sosa'nın takımdan ayrıldığı 2020 yılından bu yana orta sahasına 24 takviye yaptı. Bu 24 takviye için Trabzonspor yaklaşık 30 milyon euro bir bonservis bedeli ödedi. Yani 29 milyon euro ama bunu yani 29 milyon euro artı bunun küsuratı da var. Şimdi baktığım zaman 29 milyon 159 bin avro. Yani bunu düz olarak 30 milyon euro olarak şeklinde ifade edebiliyoruz. Çünkü yanlış olmaz. Arada aşağı yukarı 700 bin avroluk bir fark var. Dolayısıyla bunu düz 30 milyon euro olarak ifade edebiliriz. Yani Trabzonspor son 5 sezonda 2020 yılından bu yana orta sahasına bonservis bedeli olarak 30 milyon euroluk harcama yaptı. Fakat baktığımız zaman bugün halen daha sorun devam ediyor. Peki Trabzonspor son bu 5 sezonda orta sahasına kimler aldı ve ne kadarlık bir ödeme yaptı? Hemen buradan tek tek sayıyorum. Bugün yayınlanan bir haber bu. İlk olarak Flavio, Brezilyalı orta saha oyuncusu 1 milyon 200 bin avroya Trabzonspor'a transfer oldu. Ardından Trondsen 950 bin avroya Trabzonspor'a transfer oldu. Aynı zamanda sol bekleri oynayabilen bir oyuncuydu. Baker ve Yunus Mallı bedelsiz olarak takıma katıldı. Burada Baker kiralık olarak takıma katılmıştı. Yunus Mallı bedelsiz takıma katıldı. Ve Yunus Mallı bir imza parası ödendi. Onu katmıyorum bile. Berat Özdemir 2,5 milyon euroya takıma katılmıştı. Bakasetas 3 milyon euroya katılmıştı. Siopis 1 milyon euroya katılmıştı. Hamşik bedelsiz. Tabii Hamşik'in imza parası var. Onu da katmıyorum. Dorukhan bedelsiz. Keza Dorukhan'da da bir imza parası vardı diye hatırlıyorum. Yine onu da katmadım. İmza parasını burada katmıyorum. Kerem Şen 459 bin avro. Yani Kerem Şen bugün nerede ne oynuyor? Bence hiç kimse bilmiyordur. Bardi 3 milyon euro. Cibamin bedelsiz kiralık. Doğucan Haspolat 1 milyon 200 bin avro. Yusuf Yazıcı 500 bin avro. Umut Güneş 2 milyon 300 bin avro. Mendy 4 milyon 400 bin avro. Tekliş 1 milyon euro. Kourbelis bedelsiz. Gökten Gürbüz bedelsiz. Okay Yokuşlu 1 milyon 650 bin avro. Ozan Tufan 2 milyon euro. Lundstram bedelsiz. Lundstram'da da 500 bin avroluk bir imza parası var. Sezon başında 500 bin avroluk bir imza parası var. Onu katmıyorum yine aynı şekilde. Muhammed Can 4 milyon euro. Folcarelli 1 milyon euro. Yani burada tek çırpıda Trabzonspor son 5 sezonda yaptığı 24 tane orta saha oyuncusunu saydık. Ve burada 1 Bakasetas, Siopis, Marek Hamšík. 3 tane oyuncu bence Trabzonspor'un net şekilde katkı aldığı oyuncular.
Geri kalan 21 oyuncu soru işareti. Burada Folcarelli şu an bir potansiyeli var. Onu ayrı bir kenara tutuyorum. Yani 4'te onu katabiliriz. Mesela Mendy harcanan paranın herhangi bir karşılığını veremedi. Keza burada Bardi mesela 3 milyon euroya transfer edildi bonservis bedeli olarak. O da harcanan parayı hiçbir şekilde karşılık veremedi. Umut Güneş yani baktığımız zaman o da veremedi. En azından para kazandırarak takımdan ayrıldı. Berat Özdemir bence hani o da bir şey veremedi ama o da yani harcanan parayı geri kazandırdı en azından. Ama dediğim gibi yani 24 tane Trabzonspor 24 tane orta saha oyuncusuna son 5 yılda 30 milyon euroluk bir bonservis bedeli ödedi ve sayıyoruz. Marek Hamšík, Bakasetas ve Siopis. Yani burada 21 tane futbolcu, Folcarelli dediğim gibi bir kenara koyuyorum. Kalan futbolcular gerçekten yani çok büyük bir transfer hatası olarak gözüküyor. Bu arada Trabzonspor son 5 sezonda orta sahasına en çok transfer yapan takım. Bu da ayrı bir soru işareti. Yani bu kadar fazla sayıda orta saha transfer alıp ve bu kadar fazla harcama yapılacağına 5 tane, 6 tane ya da 7 tane, 10 tane olsun. 10 tane orta saha oyuncusu alıp ama net oyuncular alınabilir mesela yani. Mesela Galatasaray'da Torreira, Beşiktaş'ta Fernandes gibi o kalitede oyunculara Trabzonspor kadrosuna katabilir. Yani burada Baker'lar, Flavio'lar, işte Trondsen'ler, Kerem Şen, Bardi, Cibamin, Doğucan Haspolat, Tekliç, Kourbelis, Gökten Gürbüz, Okay Yokuşlu, Ozan Tufan, Lundstram, yani tek çırpıda herhalde 10 tane futbolcu saydım şu an ki az önce hepsini tek tek saydım. Dolayısıyla bugün 16 Temmuz 2025 ve Trabzonspor'daki orta saha sorunu hala daha devam ediyor. Yaz kampının ikinci etabı dün başladı. Bugün ikinci gün ve Trabzonspor'da yani Marek Hamšík'in ayrıldığı günden beri net şekilde olan ama öncesinde de Sosa'nın ayrıldığı günden beri devam eden bir orta saha sorunu olmasına rağmen bu sorun halen daha çözülememesi gerçekten çok büyük bir soru işareti. Yani ilk olarak sorun, orta sahadaki sorun ilk olarak bence Sosa'nın takımdan ayrıldığı gün başladı. O gün yeri doldurulmadı. Flavio'lar, Trondsen'ler, bir sürü işte Baker'lar takıma katıldı ama yeri doldurulmadı. O günden sonra o boşluk devam etti. Marek Hamšík biraz doldurdu o boşluğu. Ama Marek Hamšík'in ayrılığından sonra da o boşluk iyice ayyuka çıktı ve yapılan harcamalar hiçbir şekilde karşılık bulmadı. Özellikle işte Mendy, Tekliç, Kourbelis, Ozan Tufan, Okay Yokuşlu gibi isimler herhangi bir karşılık vermedi. Ama burada baktığımız zaman yani olumlu olarak belki bir Muhammed Çam, bir de Folcarelli sayılabilir. Tabii bunlar da şu an itibariyle yani geride kalan sezonda onlar da net olarak sayılmazlar. Ama burada büyük bir sorun var. Trabzonspor'un bence Yani 30 milyon euro harcayıp son 5 sezonda kadrosuna kattığı 24 oyuncudan sadece 3'ünden net katkı alması gerçekten çok ciddi bir soru işareti ve bu sorunun halen devam edilmesi, yani orta saha transferinin halen tamamlanmamış olması gerçekten bence olumsuz bir durum. Çünkü ilk olarak sağ bek geldi, sonra forvet geldi, sonra yedek forvet geldi. Yani acil olan mevki orta sahayken, hatta orta sahaya en az iki takviye gerekirken yedek forvet transferinin gerçekleşmesi bence zamanlama olarak biraz hatalı durdu ve şu an Trabzonspor yarın akşam ikinci defa hazırlık maçı oynayacak ve halen daha bir orta saha yok. Dolayısıyla geride kalan sezonun orta sahası aynı şekilde maça çıkacak. İşte Mendy, Folcarelli, Lundstram, Ozan Okay gibi oyuncular sahaya çıkacak. Dolayısıyla Trabzonspor'un bu orta sahadaki problemini 5 yıldan beri devam eden ama özellikle Marek Hamšík'in ayrıldığından sonra artarak devam eden bu orta sahadaki problemini bence derhal defaatle çözmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten bu çok büyük bir sorun. Yani bir takım orta sahasına son 5 yılda 30 milyon euro harcayıp nasıl olur da sadece 3 isimden net takviye alabilir? Gerçekten burada bu konuyu çok iyi düşünmek gerekiyor. Üzerine düşünmek gerekiyor. Ayrıca da başka bir şey daha diyecektim ama şu an aklıma gelmedi. Yani bu gerçekten üzerine düşünülmesi gereken bir durum. Şunu diyecektim. Yani ortalama olarak 6 milyon euronun üstünde bir harcamaya denk geliyor. Son 5 sezondaki bu harcama ortalama olarak 6 milyon euroya denk geliyor. Evet, 6 milyon euro. Yani Trabzonspor her sene son 5 senenin her birinde orta sahasına ortalama olarak 6 milyon euro harcıyor. Ortalama. Ama bugün baktığımız zaman saydığımız isimler Marek Hamšík, Bakasetas, Siopis. Yani net olarak 4 ve 5. isim yok. Dolayısıyla Trabzonspor orta saha problemini öncelik haline getirmeli ve bence yani şu an 16 Temmuz Cuma gününe kadar bu problemi derhal çözmeli. Çünkü bu mevcut orta saha Trabzonspor için çok sıkıntılı bir durum. Ayrıca da Saul hakkında yine iki bilgi vermek istiyorum. Bugün çıkarttığım bilgiler bunlar. Saul hakkında Trabzonspor transfer gündemi eden İspanyol orta saha oyuncusu Saul hakkında şöyle ki son 5 sezonda ikili mücadele kazanma yüzdeleri 2021-21, 2020-21'de %49, 21-22'de %67, 22-23'te 55, geçen sezon 55, 24-25'te 48. Yani böyle bir düşüş var ama işte 49, 67, 55, 55, 48. Böyle bir dalgalama var. Çok keskin bir düşüş olmadığı ortada. Onun dışında da son 5 sezonda maç başına top kapma verisi şu şekilde. 20-21'de 1,7, 21-22'de 2,3, 22-23'te 1,4, 23-24'te 1,9, geçen sezonda 2. Yani burada da 1.7, 2.3, 1.4, 1.9, 2. Baktığımız zaman geçen sezonki top kapma, maç başına top kapma istatistiği son 3 sezonun en iyisi. Son 5 sezonda da en iyi ikinci performansı. 21-22'de 2,3, geçen sezon 2.
Yine az önce ikili mücadele kazanma yüzdesine basmıştım. Ondan bir daha bahsetmek istiyorum. Geçen sezon, yani son 5 sezon üzerinde geçen sezonki verisi en düşük rakam. %48 ikili mücadele kazanma yüzdesi. Ama mesela 2020-21'de %49 kazanmış. İşte 21-22'de %67'lere çıkmış. Bir sonraki sezon 55'e düşmüş. Geçen sezonun bir önceki sezon 55'e düşmüş. Yani şöyle ki 23-24'te %55 kazanırken geçen sezon 48 kazanmış. Burada %7'lik bir düşüş var ama bence o %7'lik bir düşüş Süper Lig'e gelmesi halinde çok da fazla bir etki yapmayacaktır. Dolayısıyla Trabzonspor bence Saul'ü kadrosuna katmalı. Saul'ün transferini şu açıdan da destekliyorum ben. Trabzonspor'un kadrosunda çok genç oyuncu var ve bunlar hemen hemen yani hepsi pozisyon alma konusunda sorunlu oyuncular. Pek fazla bilgi sahibi olmayan oyuncular. Mesela Salim Malkoçoğlu, Boran Başkan, Muhammed Çam, Mendy gibi isimler tek çırpıda aklıma gelenler. Saul'ün bu isimlere çok katkısı olabilir. Yani çünkü Saul dediğimiz oyuncu Atletico Madrid'in en başarılı dönemlerinde forma giymiş. Şampiyonlar Ligi'nde 70 defa maç, pardon 79 defa maça çıkmış. İspanya milli takımı birçok kez terletmiş bir oyuncu. Dolayısıyla bu kadar üst düzey tecrübe sahip bir oyuncu Trabzonspor'un genç oyuncularına da katkı sunacaktır deyip burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Trabzonspor Saul alırsa çok ciddi derecede katkı alacaktır ve bence en kısa süre içerisinde de Saul'ü kadrosuna katarak orta sahadaki bu problemi çözmeli. Ama Saul dışında Puertas'ı da almalı. Sadece Saul bu sorunu çözmez. Saul ve Puertas Trabzonspor'daki bu orta saha sorunu çözecek bence iki oyuncu diyerek videoyu sonlandırıyorum. Abone olmanızı, beğenmenizi, yorum atmanızı ve paylaşmanızı istirham ediyorum. Herkese de iyi günler diliyorum.